Nasıl? Biraz daha iyi misin canım?
Evet. Hava aldım, kendime geldim. Hem sizinle sohbet de çok keyifli.
<laughs> Bak bir de gelmeyeyim diyordun. Hala söylemeyecek misin ne olduğunu? Yoksa bana güvenmiyor musun bebeğim?
Henüz bunu konuşmaya hazır değilim.
Peki. Israr yok. Seni çok kısa süredir tanıyorum. Ama o kadar kanım kaynadı ki. Hep bir kardeş, aile özlemi duydum.
Aileniz nerede?
Benim kimsem yok Aylincik. Ben yetimhanede büyüdüm. Ailemi hiç tanımadım. Bilmedim. Bir yetimhanenin kapısına bırakmışlar beni.
Siz ciddi misiniz?
Bunun alaya alınacak yerim var güzelim.
Ben inanamıyorum da... Ben de yetimhanede büyüdüm.
<laughs> Aa, bu ne biçim kader ya.
8 yaşındayken evlatlık alındım. Ancak gerçek ailemin kim olduğunu ben de bilmiyorum.
Vay be Aylincik. Boşu boşuna benim sana kanım kaynamamış. Ne çok ortak yönümüz varmış meğer.
Gerçekten ben de çok şaşırdım. Ama çok da mutlu oldum. Sanki kaybettiğim birilerini bulmuşum gibi heyecanlandım.
Canım benim. Nasıl da kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz değil mi? Yetimhanede öksüzlük, o yalnızlık duygusu çok acıtırdı içimi. Senin nasıldı yetimhane yılların?
Şaşıracaksınız belki ama en güzel yıllarımdı. Biz üç arkadaştık. Birbirimizden ayrılmayan, birbirimize çok bağlı üç küçük çocuktuk.
Ne güzel. Görüşüyor musun arkadaşlarınla? Nerelerdeler şimdi biliyor musun?
Hayır. Ayrıldıktan sonra bir daha onları göremedim. Birbirimizi kaybettik. Nerededirler, kimdirler ulaşamadım.
Esmer ve Ali benim koruyucu meleklerimdi. Hele Esmer. O beni gözünden bile sakınırdı. Onları bulmak için her şeyimi feda ederim.
Arkadaşlarının ismi Esmer ve Ali'ydi demek. Ali. <laughs> O zaman Esmer ve Ali'nin şerefine içelim. Onları bulacağın güne içelim. <laughs>